Taret öldürdü adam amına koyayım.
İşte benim tareti.
Hadi gel kapışak amına koyayım.
Ya niye?
Nami niye?
Lan sen ne yapıyorsun burada? Amını siktiğim. Ahmet. Hop geldi. Ha ne oldu? Amına
Çık çık, Varus hala yaşıyor. Varus tek başına yaşıyor.
Bak. Bırak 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 orospu'nu bırak. Kesemeyiz, bırak bırak.
Allah'ından mısın, bırak.
Ya yeter artık, yeter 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 ya yeter. Amına koyarım böyle şey.
Bırak Allah'ından mısın?
Lan ben direkt. Aa, Ahmet seri.
Nasıl yani <laughs> Batuhan ne yapıyor bak. Aa sen seni görüyorum. Yanında başka birinin yanındasın, ben yokum. <laughs> Beni unuttunuz.
Aha,
Oh oh parti oh oh. Yeah
I'm sexy and I know it.
<laughs>
Nasılsınız beyefendi?
Nasılsınız?
Ben neyim beyefendi, kapıyı açan mı?
Amına kodumun kapısı.
Kapıyı blokluyorsun salak.
Kapı.
Tek kişilik ama. Ah! Oğlum her şeyi sen niye ayarlayabiliyorsun ya? Bu...
Lan ne süresi?
Maske de seçemedim ki. Amca dur ya bir tiplere bak.
Buna koyayım.
Nasıl taşacak teşekkür.
İnsan bir Leona'ya vurur da sonra biz kapışırız yani.
Oğlum git diyorum, geri geliyor, ne yapayım?
Leona'ya vurun şimdi, Leona'ya vurun.
Git.
Lan beni getirdin. Lan lan kurtar kurtar öbür tarafa at. Ne kadar kahpe bir adam varsın. Adam size sövüyor. Pardon Batucuğum, bir de olmaz lan.
MR mı alayım? Zırh mı?
Oğuz Oğuz. Dojla.
Tamam.
Lan.
Dur dur dur, tamam tamam. At.
Ben de bekliyorum. Kanka bizi sürekli görüyor, ben ne yapayım buna?
Ben ne yapayım? Kafamı ulti attım.
Bir saniye, bir saniye. Bir 5 saat beklersen. Ultime 1 dakika 40 saniye var, az bekle de. Yanarak öldürtme beni. Beni yanarak öldür. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz.
Ellerimi kaldırdım ben klavyeden.
Ben bunu hak edecek ne yaptım ya?
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı.
Adamla benim ultim var.
Ben neye öldüm? Ha.
Benim ultim var.
Ben çiçek topluyordum, bir anda öldüm orada.
Q spamledim, niye olmadı ki? Q spamledim bu arada, o Q'yu atabilseydim.
Animasyonum var. Şunu çekemedim. Çekseydim şunu çekseydim. Şunu çekebilseydim.
<laughs> Camdan fullendim 6000'e.
Bozuksun. Çelik yürekle oynasana bir de.
Böyle yok, olmuyor. Kötü o. Bu skin çok hoşuma gitti lan. Çok Garip bir şey.
güzel. Yalan yok.
Tarikatçıya benziyor.
<laughs> Şeye benziyorsun lan. Goro'daki <laughs> şu Cem Yılmaz'ın.
<laughs>
Arda denedik. I tried. <laughs> I tried for you. <laughs> Aha. Arda. Son atak, her şey sende.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem.
Ya yeter! Ben gol istedim ya. Çok mutlu oldum. Abim!